Aynada gördüğüm ben değil yansımanız, her sabah üstüme çöker propaganda yangınınız. Sev dediniz sustum, öl dediniz durdum. Hayatım ezberle çizilmiş bir suçtur. Ben kimim, doğru nedir, sesim kimin izinde? Kulaktan büyütülüp susuşta silindim hep. Bana yüklediğiniz her doğru zincirdi ayaklarımda ve ben boynumda bile severdim bu ipi. Gülmek bile zamanla tariflendi bana. Şurada gül, şuna gülme, buna sessiz kal ama. Ruhum kalıpla ben kalıpsız bir dünya hayal ederken her düşümde ellerimde kırdım aynayı. Büyüdüm diyorum size ama kim büyüttü beni? Ne zaman karar verdim ben? Ne zaman özgürdüm ki? İçimdeki çocuk sustu, büyüyen ben değildim. Sadece eğilmiş, bükülmüş, biçilmiş birisi. Hatıralar dizilmiş, her biri suskun mezar. Hepsi sen busun demiş. Ben değilim dememişim. Babamın sustuğunu görseydi annemin gözleri. Şimdi baksam hala izin ister ellerim. Bana ait olmayan kıyafetleri giydim. Bir hayırı bile korkudan söylerdim. Düşünme dediler. Sorgulama, sus ve yaşa. Ben bir sessizlikte çürüyen fidanmışım aslında. Şimdi her kırığım kendi dilimde döner. Her biri başka bir şiir yazıyorken içimde. Yıkıldım ve iyi ki de yıkıldım. Çünkü küllerim bile daha dürüst benden. Gölgeyim artık. Işığı noksan bir geçmişin kaybolmak sandığım şey aslında gerçekmiş. Kimseye ait değilim ben, kendime bile. O yüzden diyorum hala boz beni sile sile. Önemsemek beni zayıf kıldı sadece. Onlar hayıflandı bu durumdan kendince. Kelimelerin arasında öldüğüm bir andı. Sandım ki pişman olmam için çok geç artık. Kafamdaki lirikler deşiyorken beynimi. Bana ait olmayan kıyafetleri giydim, bir hayırı bile. Korkudan söyledim, düşünme dediler. Sorgulama, sus ve yaşa. Ben sessizlikte çürüyen bir fidanmışım aslında. Bana ait olmayan kıyafetleri giydim, bir hayırı bile. Korkudan söyledim, düşünme dediler. Sorgulama, sus ve yaşa. Ben bir sessizlikte çürüyen fidanmışım aslında.